Gazetelere baktınız mı? Dün geceki haberlerle ilgili bir şey var mı?
Hemen hemen hepsine baktım ben. Neyse ki hiçbirinde yok.
Yetiştiremediler demek.
Yarın gazetelerde, hafta sonu dergilerinde çıkar ama.
Mm-mm.
Bülent nerede?
Bilmem. Odasında herhalde.
Ne oldu benim bir taneme? Niye çatıldı o kaşlar öyle?
Herkes bir yerlere gidiyor. Biz de tatile çıksak artık.
Bu sene geç bile kaldınız.
Akşam babamla konuşalım.
Akşam beklemeye ne gerek var? Şimdi konuşalım. Arayalım bakalım. En yakın ne zamana program yapabiliriz?
<laughs> Bihter dünden hevesliymiş.
İnşallah işim çok demez.
Efendim Bihter.
Adnan?
Efendim canım, söyle.
Neredesin sen? Gittin mi şirkete?
Yok, yoldayım. Beşir'le durduk yolda konuştuk. Dertleştik de biraz. Yeni gidiyorum daha.
Neymiş derdi?
İşte.
Yine gitme meselesi mi?
Hı hı.
Beşir de durup durup gideceğim diyor deli.
Canım, Nihal'le benim bir sorumuz var sana.
Hayrola?
Ne zaman tatile çıkacağız biz?
Bilmem, siz ne zaman istersiniz.
Nihal hemen çıkalım diyor. Ne dersin, işlerini ayarlayabilecek misin?
Siz programı yapın, ben uyarım.
Tamam o zaman ben bakayım bir şeyler. Akşam hep birlikte konuşup kararlaştırırız.
Tamam canım.
Hadi iyi çalışmalar sana, öpüyorum.
Ben de.
İşte bu kadar. Haydi bakalım Nihal Hanım, hazırlanın, tatile gidiyoruz.
<laughs> Nasıl yüzü güldü birden. Meğer senin de derdin tatilmiş de anlayamamışız.
Evden arıyorlar. Alo?
Beşir, kuru temizleyiciden aradılar. Bihter Hanım'ın kıyafetleri hazırmış. Alo.
Duydum.
Gelirken unutma, al.
Tamam.
Telgraf çeker gibi konuşuyor bu da.
Hadi iyisin. Yakında işler azalıyor. Yukarıda tatil planı yapıyorlar.
Tam zamanı.
Behlül Bey'in arkasından onlar da kaçıyorlar. İyi yapıyorlar.
Nasıl bakıyor görüyorsun değil mi?
Bütün tatili teknede geçirmem söyleyeyim. Arada ayağımız karaya değsin lütfen.
Fethiye'de mi değilsin, Bodrum'da mı?
Aslında beni Bodrum'a bıraksanız, dönerken alsanız ne güzel olur.
Teklif bile etme bence.
Kim kim gidiyoruz?
Annem Güney Afrika'ya gidiyormuş.
Oo.
Sahi mi?
Öyle bir planım var, bakalım.
Siz nereye gitmek istersiniz Matmazel?
Ben buralardayım. Siz yokken iyice yerleşirim evime. Şöyle bir keyfini çıkarırım, değil mi?
Arada çiftliğe gelirsiniz bana.
Aa, gelirim tabii.
Nereye Bihter?
Geliyorum şimdi.
Alo?
Beşir değilmiş. O değil, başka bir şey konuşmak istemiş Adnan'la. Kendisiyle ilgili konuşmuş. Biraz önce aradım, Adnan'ın sesi gayet iyi. Yok yani bir şey, merak etme.
Hay aptal ya, nasıl huzursuz etti.
Gideceğim diye tutturmuş yine herhalde.
Neredeyse geri dönecektim ben de. Seni o durumda bırakmamak için plan yapıyordum.
Problem kalmadı şimdilik.
Annenin kedi fare oyunu daha ne kadar sürecek acaba?
Neyse annemi ben hallederim, sen düşünme bunları.
Aşkım.
Çok kalma ne olur.
Ortalık sakinleşince dönerim.
Aylar sürmesin, çok özlerim.
Ben şimdiden özledim.
Ara her gün, sesini duyayım.
Seni zor durumda bırakırım diye korkuyorum.
Tamam.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Çok seviyorum.
Ben de.
Hadi kapat.
Sen kapat.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Mm-hmm.